E, merhabalar arkadaşlar. İki hafta kadar bir ceza aldım biliyorsunuz. Ee, belki bilmiyorsunuz. Neyse. <clears throat> Bu cezayı şimdi ne için, neden verdiler? Bunu anlatayım. Ee, ben Türk doçentler, doktorlar falan onları izleyip işte şöyle böyle e, iyot iyi geliyor falan dediler. Ben de burada aynı yerde YouTube'da izlediğim şeyler bunlar ve bununla ilgili ben o zaman bir de İngilizce kısaca bahsedeyim, benim de çorba tuzum olsun falan diye, diye video yaptım. Anam adam bana ihtar çekti ya. Bu ikinciydi galiba yine korona yüzünden. Ee, iki hafta ceza aldık haydi. Şimdi beni haklı bulanlar, ben, ben dedim, itiraz ettim dedim. Ya burada sizin videolarınızdan öğrendim dedim. Türk doktorlardan öğrendim dedim. Niye bana ceza veriyorsun? Onlara niye ceza vermiyorsun dedim falan haklı olarak. İtirazı reddetti. Ve haksızca bana iki hafta ceza verdi. Şimdi kim haklı? Ve senin kanalında YouTube'da görüyorum. Sonra onları İngilizlere de ulaştırayım diye uğraşırken haksız yere ceza almış olmuyor muyum? E sen gösterdin bana o videoları. <laughs> Arkadaşlar burada biraz desteğe ihtiyacım var. Bu YouTube'un adaleti konusunda. Haklılarsa e, bana böyle yap. Ben haklıysam bana böyle yap. E, tercihsin. Bir oylama yapalım. Bu iki haftalık cezada kim haklı kim haksız. Çünkü ben onların videolarını gördüm diyorum yani. Burada YouTube'da ya aynı ortamda gördüm. Onlar söyleyince suç olmuyor, olmuyor da ben söyleyince mi oluyor? Bu bir haksızlık gibi görünmüyor mu? Tercihsin. Ben de merak ettim. Bir vicdan testi yapalım. Bakalım. Kim haklıydı burada? İyotun. Kaldı ki iyot yeri beri. Bak onu da söyleyeyim. İyotlu tuz e, soframa ekleyeli beri nezlem azaldı. Onu da müjdeleyeyim. <laughs> Gerçi neden olursa ekstra başka bir şeyler de yaptım. Sütle sarımsak, bal karıştırdım. Belki ondan da mı olmuş olabilir mi bilmiyorum. Ama sonuçta nezlem azaldı evet. Isınmadan da olabilir bilmiyoruz. Ama iyotlu tuz işe yarıyor bence. Ee, ben, ben öyle hissettim. Daha iyi hissettim kendimi. Kanseri bile yenebiliyor musun iyotla ya? Hasan Hüsnü Eren izleyin. Gerçi onun <laughs> videosundan sonra iki hafta ceza aldım ama <laughs> onun hatası değil ama doğruyu anlatıyordu. Böyle YouTube'un adaleti diyeyim. <laughs> Evet, YouTube'un adaleti doğru diyorsa bana böyle yap.
Beni haklı buluyorsan, haksız yere iki hafta ceza almamanın da anlam konusunda haklı buluyorsan, like'a basar mısın? Bir test yapalım ya. Hı. Ben de suçlu muyum neyim bileyim ya. Hı. Hoşçakal arkadaşım. Başka bir şey. Bir dakika. Aslında belki de gerek yok. İsterseniz katılın yine ama bu sene, yani bir haftaya kadar ya da bu arada işte ya da seneye Yellowstone patlayınca kim haklı kim haksız göreceğiz. Çünkü ben onları tehdit etmiştim. Yaktım çırağını demiştim. Yellowstone'u seyret dediğim videoları yaptım. Lucifer burada dedim. <laughs> Bakalım bu sene ya da önümüzdeki sene Rabbin onlara bir cevabı olacaktır. Çünkü onun Rabbin adamı benim. Mehdi benim. Gerçek Mehdi. İşaretleri olan. Sürpriz. Ama öyle e, abartıldığı gibi değil hikaye çocuklar. Öyle Mesih dizisindeki gibi değil yani. Mesih Mesaya e, Mehdi olayı. Oynayanın da ismi Mehdi'ymiş galiba. <laughs> O biraz fantezileştirmişler yani böyle suyun üstünde falan yürüyemiyorum. Ben peygamber değilim ki. Yani böyle olağanüstü şeyler. Bir güneş gülümsetmiştik, o var yani bir sıra dışı. Fazla bir şey yok yani. Yani bir de videoda var, daha sildiğim videolardaydı. Mehdi benim ben dediğimde melek yukarıdan çakıyordu. Şey, kırbaçı hani gök gürültüsü falan birkaç kere denk gelmişti, öyle mucize de olmuştu. Evet, gökten nida, gökten bir ses oluyordu işte. Yoksa birisi Mehdi çıktı burada değil, öyle değil. Ben Mehdi'yim dediğimde melek destekliyordu. Kırbaçı vuruyordu. Gök gürler gürlüyordu. Ama yine de tanıyamadılar. Hikayede bir gariplik var arkadaşlar. Abartılar var, dikkat edin. Mehdi benim ama sekiz sene oldu daha hala tanınamadım. Hikaye biraz abartı olabilir. Uyarayım. Abartılmış olabilir. Papaz ayrı, ham ayrı abartmıştır. Evet. Ama gerçek Mehdi benim. Gerçekten benim yani. <clears throat> Evet. Benim, buradayım. Ve bekliyoruz işte. Amerika helak olacak bir şey. Ee, yani yaktım çırağını dedim işte yani. Şey, Rabbin adına. Hmm, öyle dedim. Aynı taraftayız ya. Rabbin adamıyım ya. Ben yapmayacağım canım, o yapacak. Biliyoruz da. Ya, yaktım çırağını dedim yani. Yakacak çırağını. Kendimi kaptırıyorum bazen. Bütünleşiyoruz sanki de. Böyle bir şey oluyor herhalde. Tabii ki Rab yapacak. Melekleri yapacak. <clears throat> Ben bakma öyle. Kendimi kaptırıyorum.
Evet, Amerika yaktım çırını. Bu, bu yaz da olabilir, bilmiyorum. Rab karar verecek. Seneye de olabilir. Yaktım çırını Amerikancık. Yaktım çırını. Kaçacak delik arayacaksın. <laughs> Çünkü gerçekte sıfır Mehdi olan <laughs> benim. <laughs> Yakarım, ezerim şeyim. Belki de bir hafta sonra Rab karar verecek. Benim gücümün bir sınırı yok demiştim. Çünkü benim gücüm değil. <laughs> Onun gücü. Tanrımızın. O yüzden bir sınır yok, anladın mı? Ben bir de şey düşünüyorum yani. Allah'ın isimleri konusunda videolar yapsak mı? İsmail Hüsna. Anlamlarını bilen cennete gider hadisi var ya. O doğru sanırım. O doğru olabilir. Çünkü kolay iş değil. <laughs> Rahman merhamet eden, e, yağmurlar yağdıran da denir. Rahim, bağışlayan, hmm, e, Melik, sahip olan, herkesin sahibi, kontrol ediyor, hükümdarı, sultan, gerçek, gerçek sultan, Melik, e, Kudüs, kusursuz olan, hiçbir kusuru yok. Zerre kadar bir yanlış bir yeri yok, bir şey yok. Eksikliği, kusuru, yanlışı yok. Muhteşem, yani, mükemmel. <clears throat> Ne, şimdi hepsini tek tek sığdıramayız videoya. Ee, Azim'i anlatacaktım. Bir örnek vererek, hani filmlerde görürsün ya böyle. Böyle böyle her yer böyle böyle birdenbire hortum şey, fırtınalar şey. Çöl tayfunu falan bir, böyle bir yangın hani her yeri kaplar ya. Böyle giderek böyle büyür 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 her yeri kaplar ya. İşte azim o. Azim isminin anlamı her yeri kaplayan, büyüyen, son derece büyüyen. Yani şöyle <clears throat> nasıl söyleyeyim? Karanlığın her yeri kaplaması gibi ya da ışığın her yere yayılması. Her yeri kaplayan, büyüyen. İşte Rabbin e, Azim ismi budur. Sübhane Rabbiyel Azim. Büyük, büyük değil aslında. Büyüyebilen, en büyük olabilen. Hani şey, <clears throat> Süpermen'de vardı ya. Kimdi hani o? Try, Trio bir şeydi ya. Şey, Raven'ın babası var ya. Trigon, ha Trigon galiba. Hani bir oynarken birden büyüyordu ya. Onun gibi, onun daha da kapsamlısını düşün. İşte Rab'de o özellik var. Zaten bu gibi filmlerde, oyunlarda e, <clears throat> senaristler Rabbi taklit ediyor. Anladın mı? Mesela Hulk'a verilen o yenilenme olayı e, capcanlı özelliğidir Allah'ın. Arap'ta var yani. Orijinali ondan kopya etmişler, Hulk'a vermişler. <laughs> Büyüyor birden. Azim ve e, capcanlı özelliğini Hulk'a vermişler. Sonra da vay bak vay, süper adam, vay, hadi tapının falan. <laughs> Hmm, öyle. Burada aslında sen Hulk'ta Rabbini görebiliyor musun? Hayal ürünlerinde ya da gerçek olan şeylerde görebiliyor musun? İşte ayrıntı orada. Yani bu, bu gibi şeyler, kurgu bilimi o yüzden ben öneriyorum. Yani onlara inanma, onlara tapınma ama Rabbinin özelliklerini anlamana yardımcı olabilir. Yani büyüme, kocaman olma, Trigon gibi, devasa boyuta gibi. Ya da işte bu Hulk'un yani yenilenmesi devamlı, kurşunlar işliyor, yenileniyor, yenileniyor falan filan. Rejenerasyon olayının en mükemmel Rabbinde var yani. O rejenerasyonu da ondan taklit ediyorlar. Anladın mı? Sevgili bilime tapanlar. <laughs> Rabbinize tapın. Tapının. Çünkü o e, inanmayan bilim adamlarının çoğu ilhamı ondan alıyor. <laughs> Anladın mı? <laughs> Evet. Ben Mehdi burada. Evet. Söylemiş miydim? Ha. Şu on dakikaya geçtik yine. E, iki haftadır susturmuştuk da biraz içimizi dökelim yani. Hı. Ve daha koronaya aman aman. Girmeyi düşünmüyorum bu korona konusuna. Zaten başlık bile atmam yani. Boş ver, fazla girmeyelim. Zaten e, çözüm bulduk ya. İyot tuz. E, guatırın varsa da anlatmıştım. Nar. Narla birlikte. Guatırını kollayarak içeceksin iyotu. Yoğurtta da var iyot biliyorsun. Ne demiştik? Olma idiot. Kullan biraz iyot. Hmm. Evet. Neyse burada benim. Hmm. Şimdi e, YouTube'a bir ders olsun diye bunu yapıyorum. YouTube haklı mıydı? Bu diyor da. E sen bana, ulan YouTube'da kaynak YouTube. Ben oradan öğrenmişim diye sana anlatıyorum. E o zaman kendini de karalaman lazım. Haksız mıyım ya? Allah var ya. Adalet var. Allah'a inanmıyorsun belki. E, ama Allah var yani. Son peygamberin anlattığı benim işte. Yine de mi inanmayacaksın? O zaman sen Trigon'la falan takıl o zaman. <laughs> Ama sonra Allah'tan başka tapındıklarınızda girin ateşe diyecekler, dikkat et. Uyarayım da. Allah'a takmazsan, Trigon'a falan, Hulk'a falan tapınırsan, ee, Allah'tan başka tapındıklarınızla beraber girin ateşe diyecekler. Dikkat et, bu ayettir bu. Sonra ateş olur.
Ee, Muhammed'in anlattığı kişi burada. Tam atletli pek hoş bir durumda değil belki ama bu bayana e, uygunsuz bu. Bayana bile uygunsuz değil aslında. Ya doğru. Çatal görünmüyor. <laughs> Şu çatal olur ya böyle. Ben görünmüyor evet. Bayana bile belki şey değil o kadar. Hmm. Ya bu kapama şeyini de tahrik. Yani tahrik olmasınlar diye bunu öyle yapmış. Yani zina etmesinler diye. İllegal yani. Az birleşimler hani evlenmeden falan bir şeyler yapmasınlar istemiş. Aile yapısı istemiş, anladın mı? Rab kontrollü, düzenli bir sistem istemiş. Yoksa o her karısını karını versen al benimkini alsan al falan falan. Uuu kim kime dumduma işler iyice karışır. <laughs> Düzen olmaz, Allah düzeni sever. Kontrol düzeni. E, aykırılığı istemez. Yanlışlığı sevmez. Ve kurallarını uygulatmak ister haliyle Tanrı. Benim gibi olacaksın diyor. Şey, benim dediklerimi yapacaksın. Ya benim gibi olacaksın, o da olabilir. Doğru, onun gibi adaletli olacaksın. Hata yapmayacaksın. Yapmamaya çalışacaksın. Ee, zulmetmeyeceksin. Çünkü ettiğin sana dönüyor. İkinci hayatta dönecek. Bebeğimi, bebeğimi öldürdü. Netanyahu mesela yandı o. Vay şeytanın piçleri deyip insanlığa zulmetti. O e, sahte Tevrat yüzünden mesela Netanyahu. Neden ya? Niye böyle yaptın? Niye, o bozuk Tevrat'a niye inandın? Kur'an'ı görmedin mi? Mehdi'yi görmedin mi? Sen Moşe'ye diyordun ona diyecekler işte. Moşe'ye bendim Netanyahu. Bünyamin. Hı? Ha Bünyamin? Netanyahu neden ya? Niye tanıyamadın Moşe'yi? Hı? Niye bebek öldürdün? Şeytanın piçi falan değil de onlar. Tam tersi lanetli olan sizsiniz. <laughs> Ateşe gidiyorsunuz. Hem de sonsuz. Moşe'ye son fırsatındır. Benle Müslüman olursun, kurtulursun. Olmazsan sonsuza dek yanacaksın. O öldürdüğün bebeklerin ahıyla, çocukların, bebeklerin, Müslüman kardeşindir demedim mi ben sana Netanyahu? Neden ya? on dokuz mucizesi dedik, anlattık. Mehdi bendim, Moşe'ye Mehdi aynı kişiydi. Süre doluyor, panikledim biraz. <laughs> Neyse fazla uzatmayalım. Diğer videoları da ayırırız. İki hafta sustuk ha. Hadi hayırlısı. Haklı mıydı haksız mı? Bir, bir like yaparsan ben haklıysam hani. Tamam, hoşçakal.